Eskişehir Odunpazarı'nda Mehmet Usta'nın Tuğba Hediyelik Eşyaları ustası Mehmet Usta'nın yanındayız. Kendisi bize lüle taşı ile alakalı bilgiler verecek.
Lüle taşımız kildir ama kilin bir özelliği vardır. Normal bir kil değildir. Normal kili önce hamur gibidir, işlersiniz, pişirirsiniz, seramik olur. Bizim taşımız doğal yollardan pişmiştir. Tarihçesi de ikinci jeolojik zamana dayanır. Yani Anadolu'muzun olmayıp Tetis Denizi'nin olduğu zamanlar. Anadolu'muz bu Tetis Denizi'nin dibinin ana karaların sıkıştırıp yükseltisiyle taşımız da Tetis Denizi'nin dibindeki killerin magnezyum ve silisyumla birleşip hidrotermal etkilerden geçerek kayaç haline almasıyla, sıcak su kaynaklarından geçip de kayaç haline almasıyla meydana gelmiştir. Gözenekli bir yapıya sahiptir ve taşımızın emici özelliği çok fazladır. Emici özelliğini de şöyle gösterebilirim. Emici özelliğinden kastımız da suya girdiği zaman suyu emmesi, tenimize dokunduğu andan itibaren de toksinlerimizi emmesidir. Şu desenli kağıdım, beyaz taşımın üstüne koyuyorum. Deseni olduğu gibi emdi. İçeriğinden dolayı da sağlığımıza faydası vardır. Bunun için de tenimize temas etmesi şart. Tiroid bezlerinin düzenli çalışmasını sağlar. Silisyumdan dolayı hafızayı kuvvetlendirir, Alzheimer riskini azaltır. Magnezyumdan dolayı kötü kolesterolü dengeler. Bağışıklık sistemimizi çok yükseltir çünkü toksinlerimizi emdiğinden dolayı negatif enerjiyi pozitif enerjiye çevirir. Egzoz gazı ve sigara dumanından soluduğumuz ağır metallerin hızlı atılımında faydası vardır. Onun da benim tespihimde görebilirsiniz. Günde bir paket sigara içiyorum ama on on iki saat bu işte uğraşıyorum. iki sene önce benim tespihimin rengi şöyle bembeyaz bir tespitti. Elimin değdiği yerler daha koyudur, emilimin sağlandığı yerlerdir. Taşımın bir özelliği de radyasyonu emmesidir. İşlenebilir lüle taşımızın en kalitelisi dünyada bir tek Eskişehir'in Alpu ilçesinin yedi sekiz tane köyünde çıkar. yedi yüz elli derece sıcaklığa kadar yanıp zarar görmeyen ve faydalarından hiçbir şey eksiltmeyen. Ama suya girdiği zaman da kil olduğundan dolayı yumuşayıp eriyebilen bir özelliğe sahiptir. Biz bu su emilimini engellemek için taşımızı bal mumunun içinde pişiririz. Bal mumu sadece bizim taşımızın su emilimini engeller. Cilamız olduğundan dolayı parlaklık kazandırır. Gözenekli bir yapıya sahiptir demiştim ya, o gözenekleri bal mumu kapladığından dolayı hem ağırlık hem sağlamlık kazandırır, kir kesinlikle tutmaz. Taşımın işlenmemiş haliyle yurt dışına, şu haliyle yurt dışına çıkartamazsınız, yasaklanmıştır. Çünkü kaybolmaya yüz tutmuş değerler arasına girmiştir taşımız. Önceden yüzeysel birkaç metreden çıkan taşım şu anda seksen ile yüz metre aralığındaki Türkmen tokat taşını kullanıyorum. En kaliteli, emici özelliği en fazla olan taşımdır. Talaşlarımı da atmam, taşım kıymetlidir dedim. Bunları katkı maddesi olmadan birleştirmeniz mümkün değildir. Alçı, polyester, tutkal, epoksi bunlar vesaire bunlarla birleştirebilirsiniz. Lüle taşı olmaz o zaman da. Birleştirip şu hale getirip tekrar boncuk yapamazsınız. Ancak ve ancak kalıp dökebilirsiniz, biblolar yapabilirsiniz. Ben sabunlu yaptım. Zeytinyağlı ve limonlu sabunlu yaptım. Yağlı ve sivilceli ciltler için birebir. Sivilce kreminden daha iyi geldiğini söyleyen müşterim oldu. Avrupa'da lüle taşı çıkıyor mu diye soracak olursanız da çıkıyor. Fakat işlenebilirlik oranı çok düşük. Ama işlenemeyen lüle taşları da atıl değil. Onlar da fabrika bacalarında karbondioksiti emmesi için filtre olarak kullanılıyor. En önemlisi de taşımız NASA tarafından kullanılıyor. Çünkü taşım hem hafif, hem ısıya dayanıklı, hem de radyasyonu emdiğinden dolayı bor madeniyle beraber nanoteknolojisiyle birleştirilip roketlerin ve mekiklerin yakıt tanklarının izolasyonunda kullanıyorlar. Diyeceksiniz ki bor madeniyle niye birleştiriliyor? Benim taşımın ısıya direnci yedi yüz elli derece. Borun ısıya direnci bin iki yüz derecedir. Isı seviyesini birazcık yukarıya çekmek. Ağızlık ve pipoyu biz hem ısıya dayanıklı olduğundan hem de e, nikotinin yüzde otuz yüzde kırkına kadar emdiğinden dolayı yaparız. Son olarak da suyun özgül ağırlığı birdir. Benim taşımın özgül ağırlığı sıfır nokta doksan altı ile bir yirmi dört arasında değişir. İçindeki minerallerden dolayı değişkenlik gösterebiliyor. Bazıları suyun üstünde yüzer, bazıları batar. Suyun üstünde yüzdüğünden dolayı bir taşımın bir diğer ismi de deniz köpüğüdür. Ama Eskişehir'de anılan ismi beyaz altındır. Eskişehir'in beyaz altını derler.
Evet. Orijinal halini görebilir miyiz taşın?
Orijinal hali, yerden çıkmış hali şudur.
Bu boyutta mı, kütle halinde, kaya halinde mi çıkıyor?
Kütle halinde çıkıyor. Bu e, yerden çıkmış halidir. Ufaktır ama büyük olarak da çıkıyor. Mesela şu işlenemeyen bir lüle taşımdır. Şu işlenemeyen bir lüle taşımdır. Ufaklı büyüklü çıkar.
Peki. Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Rica ederim.
Tamam.